Bu yaptıkları iyiliklerin daha güzeliyle kendilerine karşılık verileceği müjdelenenler bu büyük günahlardan, büyük haramlardan ve açık gizli çirkinliklerden kaçınacaklar. Biz kaçınacağız önce. Önce biz bir şey yapacağız yani. Fakat öyleler vardır ki kaçınamayabilirsin. Bu işte bunların adına lemem diyor Kur'an-ı Kerim. Lemem. El lemem kelimesi. Lemem yanılma. Bir kasıt olmadan bir hata işlenen hatalar, ufak tefek kusurlar, kaçınılması zor günahlar vardır mesela. Yani pat diye mesela bir haramla yüzleşebilirsin. Bir haramı kollayarak peşine gitmek başka bir şeydir. Onunla ansızın, apansız karşılaşmak başka bir şeydir. Apansız karşılaştığından seni sorumlu tutmayacağını söylüyor. Ama apansız karşılaştın, hazır karşılaştık, devam edelim dersen yandı. Devam etmek yok. Lemem o demek yani. Karşılaşmaktan kurtulamayacağın, kaçınamayacağın türden davranışlar. Bunlar hariç diyor. Bunları beceremezsin diyor. Onları da ben affederim. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha burada devreye giriyor işte. Allah hiç şey yapma yani kimsenin kaldıramayacağı yükü ona yüklemez. Lemem, Osman kardeşim hemen katkı veriyor. Aniden yaklaşma anlamına geliyor. Evet, bir apansız dedim ya işte. Apansız bir anda geliyor. Şimdi mesela Bakara suresinin 284. ayeti var. Ben onu zaman zaman anlatıyorum. Böyle bana hemen gönderme yapıyorlar filan. Sanki ben ayeti anlamamışım gibi. Gayet de güzel anladım. Senin işine gelmiyor, sen anlamak istemiyorsun. O ayette diyor ki içinizde ne varsa onları açığa da vursanız bilgi olarak, eylem olarak, davranış olarak, düşünce olarak onları açığa da vursanız, gizlide de saklasanız Allah onunla sizi hesaba çeker. Adam diyor ki ya yani içimizde şimdi ne yapalım? Eğer senin gayretin olmadan bir anda aklına doğuyorsa la yükellifullahu nefsen illa vus'aha oradadır. Orada senin bir katkın yok. Allah onunla seni yükümlü tutmaz. Fakat bir eylemi tasarlar, beynini şeytanın çalışma odasına çevirirsen o kalbin kazandığı eylemdir. Bunlar hesabın konusudur. Kusura bakma. La yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum velakin yuahizukum bima kesebet kulubukum. Kalplerinizin kazandığı şeylerden sizi hesaba çekecek.
Aklına doğan şeylerden değil, tasarladığın şeyler hesabın konusudur. Ha, Allah bununla hesaba çekecek. Her hesap illa azapla sonuçlanacak diye bir şey yok. Feyağfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ'u. Rabbimiz bilir. O bağışlanmayı hak edeni bağışlar, azabı hak edene de azap eder. O onun bileceği iş. Ama siz düşüncelerinizden de sorgulanacağınızı unutmayın. Bakara suresinin 284. ayeti. Gidin açın bakın. Öbürü de Bakara suresinin işte şu ayeti, 225. ayet. Gayet açık. Bu adamı böyle sıkıntıya düşürmüyor. Anlıyoruz yani meseleyi. Tamam, bu buymuş diyoruz. Lemem kısmı var, böyle aniden yaklaşan şey, bir anda kaçamıyorsun. Onlar müstesna diyor, tamam. Ondan sonra diyor ki inne rabbeke vasi'ul mağfireti. Dert etmeyin. Rabbin mağfireti geniş olandır. Allahu Teala hani haşa ve kella benzetmede bir hata yapmak istemem ama hani işportacı kovalayan zabıta memuru gibi Allahu Teala da bu kulum bir hata yapsa da bunu bir cehenneme atsam diye, öyle değil yani. Allahu Teala evet kullarını, azgın kullarını gözetler. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbin böyle her an gözetlemededir. Tabi gözetler. Ondan hiçbir şey gizli saklı kalmaz. Ama iyi insanların, iyi olmaya gayret eden insanların işlemiş olabilecekleri bir takım hatalar olabilir. Allahu Teala onları da elbet bağışlar, bağışlayabilir. O onun bileceği bir iştir. Biz kendimizi haşa ve kella Allah'ın yerine koyarak Allah onu affeder, bunu affetmez bir Allah'a liste sunma durumunda değiliz. Böyle bir hadsizlik yapamayız biz. O kimi bağışlayacağını kendisi bilir. Biz bağışlanma talebinde bulunuruz, o kadar. Neticeyi o ihsan edecektir. Bağışlamayacağını ilan ettiği bir günah var. O da şirk üzere ölmektir. Nisa suresi 48 ve 116. ayetler onu söyler. Gayet açık. Biz mesela ne biliyoruz? Allah'ın bağışlamayacağını söylediği tek hak kul hakkıdır. Ya nereden çıkarıyorsun bunu ya? Niye bu ayeti bu kadar aykırı ya? Bir kere oku da, bir kere oku ne olur ya. Bir kere oku. Yani bunu söyleyince diyor ki bak bak diyor ki kul hakkını küçümsüyor. Kim küçümsüyor ya? Peki sen şirki küçümsüyorsun ya o ne olacak? Hele ki şirk ne biliyor musunuz? Peygamberler bile işlese silerim onları dediği bir günah. Peygamber işlese onu da silerim diyor. Gaza gelir de bir melek ben de hafiften bir tanrıcığım derse onu da cehenneme atarım diyor. Sen o sözünle şirki küçümsüyorsun ya beyim.
Ben kaldı ki diğerini küçümsemiyorum. O zaten Nisa suresinin 10. ayetini kusura bakma ben gayet iyi biliyorum yani. Nisa suresinin 29. ayetini gayet iyi biliyorum. Ben onları küçümsemem de sen Allah'a akıl öğretme. Allah'ın affetmeyeceği tek günah kul hakkıdır. Nereden çıkartıyorsun bunu? Onun delili Kur'an'da yok. Onun affedilmeyeceği ilan edilen tek günah şirk üzere ölmektir. O da şirk üzere ölmektir ha. Adam hayatının bir yerlerinde şirke düşmüş olabilir. Tevbe ettiyse eyvallah. Zümer suresi 53. ayet var. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah innallaha yağfiru zunube cemi'a amenna. Hani kendilerine yazık eden şu kullarıma de ki Allah'ın merhametinden ümit kesmesinler. İnnallaha yağfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlayabilir. Elbet bağışlayabilir. Ama aynı Allah başka bir ayette de diyor ki sakın ha o aldatıcı şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Allah seni affeder. Korkma, bunu bir kere yap, şunu bir kere yap, bir kereden ne çıkar filan der der der. Seni Allah'ın affediciliğiyle aldatabilir. Allah ile sizi aldatmasın bu şeytan diyor. Fatır suresinde ve Lokman suresinde iki ayet açık uyarıyor. Sonra Allah'ın günahları bağışlayıcılığından istifade edebilmek için o Zümer suresinin 53. ayetini okuyup da aşağıya inmemek doğru bir okuma biçimi değildir. O surenin 54. ve 55. ayetlerini de okumalısın. Bitmedi konu 53. ayette. 54 ve 55 ile devam ediyor. Orayı da okuyacaksın. Cımbızlayıp çekip bana bu kadar lazım, gerisi lazım değil. Ben hafız değilim, ne bileyim gerisini diyor. Yani ben hafız değilim laf mı yani? Önünde duruyor Kur'an-ı Kerim. 53'ü okudun, 54'ü de oku işte yani. Evet. Diyorum. O 53, 54 ve 55'te ne var? Onları söyleyeyim mi? Söyleyeyim. 3 tane şey. 3 tane. Yani biz de onların yaptığı gibi yapmayalım. 53 okuduk, 54, 55'e bak dedik, bakmayacak adam. Bakın, bakamayacaksanız söylüyorum. 54. ayet. Ve enibu ila rabbiküm. Allah'ın bağışlama sıfatından istifade etmek mi istiyorsunuz? Öyleyse Rabbinize yönelin. Allah'a yöneleceksin. 1, 2. Ve eslimu lehu. Ona teslim olacaksın. Peki bütün bunları nasıl gerçekleştireceksin? Ve tebi'u ahsene ma unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilmiş olan bu kitaba tabi olacaksınız. Al. İşte bu kitap. Buna tabi olmazsan kurtulamazsın beyim.
Bu kadar. Yani yapacak ne diyor? Başka ayetler de var. İttebi' ma uhiye ileyke min rabbik. Rabbinden sana vahyedilene tabi ol. İttebi'u ma unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilene tabi olun. Sizi bu kurtaracak arkadaş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı tarif ettiği böyle uzun bir hadis var. Tirmizi'nin Süneninde geçiyor. Acayip uzun bir hadis. Mesela ben onu çok kullanırım o hadisi. Çünkü her cümlesinin Kur'an'dan karşılığı var. Onu Kur'an-ı Kerim'de değişik ayetlerde anlatılan meseleyi Peygamberimiz bir metinde adeta böyle özetlemiş, dökmüş önümüze. Orada diyor ki, bir cümlesini hatırlatayım. Diyor ki, ve men ibtega el huda fi gayrihi adallehullahu. Kim hidayeti Kur'an'ın dışında bir yerde ararsa Allah onu saptırır. Böyle yani. Biz de onu diyoruz ki işte arkadaş gel bu kitaptan oku. Bak bu kitaptan okursan sorun yok. Allah seni çaresizliğe terk etmeyecektir. Allahu Teala insanlara iyiliklerinin karşılığını elbet verecektir. Ama bunu bir takım şartlara bağlamıştır. Bu haramlardan kaçınmayı, fuhşun gizlisini açığını terk etmeyi bize ödev olarak veriyor. Buralara dair bir duyarlılığımız, bir tutumumuz, bir duruşumuz olacak. Rabbimiz ondan sonrasını ben bağışlarım diyor.